Rabbim şerrinden muhafaza buyursun. Ya Allah, hani ecdadımızın duası muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak şeytan şerrinden korusun derler ya, tehlikeli. Enbiya, enbiya masum olduğu için onlara dokunamıyor. Veli, alim, abid, zahid, hafız, hoca, imam, hatip, vaaz, Allah korumazsa Müslümanlar, velevla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu ma zeka minkum min ahadin velakinnallaha yuzekki men yeşâ. Bak bak Kapı Camii'nin muhterem cemaati, bak Allah Kur'an'ında ne diyor? Eğer üzerinize Allah'ın fazlı ve rahmeti olmasaydı, kelamullah, eğer üzerinizde Allah'ın fazlı ve rahmeti, yani hıfzı, hidayet ve tevfik ve inayeti olmasaydı, ma zeka minkum min ahadin, içinizden bir taneniz dahi şerrinden kurtulamazdınız onun. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ. Fakat Allah dilediğiniz temiz tutar, temiz kılar, hıfız, eman ve tevfik ve hidayetiyle muhafaza eder. Onun için muhterem Müslümanlar, ben sohbetlerimde, Medine sohbetlerimde, Mekke sohbetlerimde, Türkiye sohbetlerimde dostlarıma devamlı olarak böyle tavsiye ediyorum. Garik'in ve Harik'in duası gibi Allah'a dua edeceğiz. Bir de soruyorum, hadi bakalım, Medine sohbetlerinde bilhassa talebe-i ulûm bulunuyor, fakülteye devam eden talebeler bulunuyor. Garik'in ve Harik'in duası gibi dua edeceğiz, ne demekmiş söyleyin bakayım diye onları imtihan ediyorum bazen muhterem Müslümanlar. Cevap versinler vermesinler, arkasından ben hemen söylüyorum. Garik'in duası demek, batmak üzere olan bir kişi hemen kık kık gidiyor, batacak. O anda sahildekine nasıl yalvarırsa beni kurtar diye, can kaygısı çünkü, Allah'ımıza böyle dua edeceğiz Müslümanlar.